Neli patlıcan.
Mertanis borç çorbası arkadaşlar. Ukrayna'ya gidemeyenler için ayağınıza kadar gelen bir çorba. Bir daha. Çok güzel bir Batum manzarası var. Sarp sınır kapısına geldik. Arkadaşlar günaydın. Batum'da ikinci gün. Burada tatlı bir kafe var. Birazdan kahve alacağım. Arabayı caddeye park etmiştim burada Batum'da. Bir bakalım ne oldu ne bitti. Burası hemen Piazza Meydanı. Karşısı. Şükür bir sıkıntı görünmüyor. Bir de bir çalıştıralım bakalım. Of, çok fena kasıyor. Batum'da ikinci günden günaydınlar. Kasinodan biraz 3-4 gibi gece çıkınca anca saat 12.01 oldu. Kahvaltıyı direkt haçapuri ile yapmak istedik. Kafe Adyara'ya geldik. Kafe Adyara'da fiyatlardan hemen kısaca bahsedeyim. Haçapuriler 11-12 geldi, yani 110-120 TL civarında. Fiyatlar oldukça uygun. Türkiye'de 100 liraya zurna dürüm var yani. Burada direkt kocaman <laughs> pide yiyorsunuz. Bir de şurada patatesleri çok meşhurmuş. Patateslerden söyledik. Adrian Potato. Bir tane Georgian cheese soup söyledik. Bu da 130 liraymış. Çorbaları da çok meşhurmuş buranın. Bir mideye çorba girsin. Soslar var. Soslar hep parayla. 3-4 gel civarı. İçecekler 30-40 civarı. Aa, burada alkol de varmış. Güzel. Böyle tatlı bir restoran, çok güzel. Millet çalışıyor tabii, bomboş, kimse yok. <laughs> Ne oluyor ya? Düğün var, düğünümüz var. Çekeyim. Yine güzel bir sokak. Oo, burada güzel evler var. Ha, anıta geldik yine.
Burada Samiludi Georgian Craft Beer diye bir yere geldik. Gürcü biraları var. Çok lezzetli. 2 numara var Pure. Ondan içmenizi öneririm. Çok güzel tadı, hafif, lezzetli. Sokaklar böyle. Saat şu an 16-16.30 civarı. Fakat insan sayısı çok az. Bol bol araba geçiyor. Ali Nino heykelinin yanında dönme dolaba bineceğiz. Burada tek kişi 10 lari. Buradan geçiliyor.
Şey falan yok değil mi çocuğun? Hello. Ha, biz iniyoruz. Bindin mi? Ha? Evet, bindik. Geçtik parkı. Çıkıyoruz. Hello. Çıkalım bakalım. Ne kadar hızlı ya.
Burada Alfabe Kulesi var. Dün gezmiştik. Yanında Ali Nino var. Böyle çıkıyoruz bakalım.
Şey yapma. Kıpırdama çok. Kıpırdama, sallanıyorum.
En tepeye çıktık. Çok güzel bir Batum manzarası var. İnceden de gün batıyor. Batum merkezden Ali Nino'nun oradan sürat teknesi kiraladık. Fakir gibi şunlara binmek yerine sürat teknesiyle çıkıyoruz. Yarım saat 100 lira. <laughs>
Cheers.
Cheers. Güzel de bir sunset bizi bekliyor şu an.
Oh. Afiyet olsun. Ali'nin o arkamızda kaldı.
Başlattım.
Can we go a little bit fast?
You got it all inside.
Menüye geldik. Bunun adı neydi? Patlıcan oturtma mıydı?
<laughs> Nar taneli patlıcan.
Nar tanesi. Borç çorbası arkadaşlar. Ukrayna'ya gidemeyenler için ayağınıza kadar gelen bir çorba. Gürcistan'da, Batum'da, Ukrayna'ya gitmeden ulaşabilirsiniz. Kinkali, hepsi bifli. Bif demeyi unutmayın. Pork yemiyoruz.
Beşli geliyor.
Bizi bir daha aramayın. Bize yazmayın. Güzel bir masa oldu. Afiyet olsun Ahmet. Ortam da bayağı güzel. München, Batum ziyareti. Piazza Meydanı'nda canlı müzik keyfi. Çok kalabalık bir meydan. <laughs> Şöyle çok güzel ama. Aa, balkondan dinleyebiliriz bunu aslında.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move.
Casino'ya akşam da geldik fakat akşam çalıştırmıyorlarmış. Kavuşturup bırakmışlar. Dönme dolabın ışıkları çok güzel olmuş. Alfabe Kulesi'nin ışıkları da değişiyor sürekli. Biz şimdi Radisson Blu'ya, Casino'ya.
Işıl ışıl her yer, her yer sanki parlıyor.
Bu Nino, Ali meydana yakın iki tane kasino var. Biri Casino Empire karşıda. Biri de burada Radisson Blu Otel'in altında kasino var. İki tane. Biz dün ileride bir tane gitmiştik. Poseidon heykelinin yanında. Adını unuttum, onu yazarım. Şimdi bu ikisini deneyeceğiz. Bakalım nasıl.
You make me move. You got it all. Feel it to be true. And when you dance, you make me move. You make me move.
Radisson Blu'dan çıktık. En şanslı olduğumuz Golden Palace'a geldik. Gece 3-4 civarı şu an Batum.
4'ü geçiyor.
Cidden mi?
Evet, 4.30.
Arkadaşlar Çare Golden Palace Hotel Casino. Müthiş bir yer. Haydi bakalım.
Evet, Batum'dan ayrılıyoruz. Batum'u çok sevdik. Detaylar açıklamalarda, linklerde çok yakında.
You got it all inside of you. Feel it to be true.
İçinimiz eksikti.
You make me move. You make me move.
Batum'da son kahvaltı. Önden bir çikolatalı kruvasan yedik. Otelin hemen altında Kavagrafya diye bir yer. Kahveleri harika. Şimdi bir de Scrambled egg with mushroom yiyeceğiz. Afiyet olsun. Güzel görünüyor. Hemen Piazza Meydanı'nın yanındayız.
Sol tarafta market var. Şeyin aynısı parkın.
Şu anda Batum'dan Türkiye'ye dönüyoruz. Batum merkezden alkol almak yerine yol üstünde Sarp sınır kapısına yakın ortamda böyle marketler var. Burada fiyatlar çok uygun. Mesela Baileys 50 lari, 70'li, 100'lü 76 lari. Burada şaraplar 10-13 lari. Martini var yüzlük 45 lari. Vodkalar çok uygun ya. Bak yüzlük vodka 165 TL. İnanılmaz Petrov. Mesela bunlar merkezde 25-30 lira en az. 30'dan aşağı vodka yok. 22'ye Celsius vodka var. Absolut'te 490 TL. Kaç bu, 70'lik mi? Aynen. Yani buradaki marketlerden alkol veya başka alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Biz likör bulamadık değil mi? Marketlerde böyle toptancı gibi takılıyorlar. Ne? Pahalı ya Baileys. Vodkalar ucuz sadece.
Biralar da bak biz o dönme dolabın olduğu Ali Nino'da 8 liraya aldık. 3 liraymış. Biralar 30 TL. Şu kırmızı da çok güzel. 30 TL. Öyle gidiyor. Bir tane de kola fiyatına bakalım. Kola da 30 TL. Vay anam vay. Pahalı. Evet. Meydanda bu karşısı. Sarp sınır kapısına giden yol burası. Burada böyle bir sürü, az önce fiyatını çektiğim yerde şu Nazılbe. Nazılbe diye haritadan da bakabilirsiniz. Şuraya biz park ettik. Bu sol taraf sınır kapısı Sarp'a gidiyor. Burası çok hareketli. Ekmekçiler, eczaneler, şavarmacılar. Hava
Kuzey yönünde ilerleyin. Ardından sola dönün.
olmasına rağmen 25 derece falan bir hava var. Sınır kapısı olduğundan tırlar falan da oldukça yoğunlukta bir bölge. İşte şu yol Sarpi'ye gidiyor.
Sola dönün.
Kapısına. Biz şimdi elimizdeki son liraları bozup dağılıyoruz. Son olarak lari kuruna da bakalım. 2.67. Hepsi anlaşmış. Aha. Şu larileri bozalım gidelim.
Tamam.
Şurada.
Hadi bozduralım.
Bir lari 2.60 dolar. TL kaç? TL'de 10 kuruş.
All inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Sarp sınır kapısına geldik. Türkiye'ye giriş yapacağız. Akşam gelmiştik. Bu da böyle gündüz hali. Burada her şey var. Yeme içme var, döviz kuru var, kasino var. Araba sigortasını buradan yaptırıyorsunuz. Zaten giriş videomda anlatmıştım hepsini. Bakalım buradan çıkış nasıl olacak, onu da aktarırız.
İçkilerimizi aldık. Ben yaya olarak çıkıyorum.
Böyle fazla aldık. Bir de ben Free Shop'tan aldım ekstra. Hadi bakalım.
Cheers.
Cheers.
Oh. Afiyet olsun. Ali'nin o arkamızda.